Serkan abim.
Lan
Vallahi.
ee, bir tane
Mustafa ya.
Burası var ha.
Düşman görüldü.
Alo. Aynen orası sıkıyor. Oha üç kişi yattık. <laughs>
Smoke yok mu beyler, smoke?
Abi iki saniye sıkıştık. At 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 suma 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 suma.
Adam yakın, adam yakın. Yan binam şura.
Marked a location.
Karşı bina Mustafa.
Şura abi.
Marked a location.
Sağ bina da var. Şurası.
Marked a location.
Bomba atıyordu, öldü o.
Sahi mi vurdun?
Şura.
Evet sağa vurdum, bomba atıyordu.
Şura.
Marked a location.
Ar ar arkadan adam geldi, arkadan adam geldi gençler.
Enemies ahead.
Tamam, dikkat et Serkan abi.
Ben Serkan abi oynadım.
Oğlum baygına geçti adam.
Marked a location.
Tepe var lan, tepe var.
Enemies ahead.
Ben Ege'ye geçiyorum.
Çekemez.
Geldi.
Arka geliyor.
Vurdular onu.
Geldi geldi. Ya.
Oğlum ne oluyor Serkan?
Sa Karşı binayı patlattım Mustafa.
Buraya gel.
Enemies ahead.
Ege.
Serkan abi iyi mi?
Ben şey evin içindeyim.
Tamam, sakin ol biraz Serkan abi.
Ben iyiyim şimdilik. Molotof falan atmaz. Şu karşıdan bir yerde vur.
Kim var mı?
Enemies ahead.
Beyler hızlı olmanız lazım. Serkan abi tutamayacağım ben.
Ben
Var.
attım attım.
Ben binanın arkasına geçeyim. Dur dur arkaya geç. Orada bir tane öldürdüm ama.
Arkaya vurdum ya.
Canı az ya.
Yok senin baygını.
Canı çok az.
Info lazım, bomba atacağım.
Kit var mı?
Bomba atıyorum.
Şurada.
Marked a location.
Evin arka tarafı da sağ taraf var.
Taş, şuraya geçebilir miyim?
Düşman görüldü.
Info lazım.
Yo, dur acele etme, acele etme.
Adam geliyor şuradan.
Enemies ahead.
Müsaade et.
Ağaç arkası gençler.
Info abi bir daha.
Şu.
Enemies ahead.
Adam canı bir. Canı bir onu.
Benim yanımdan uzaklaş istersen Emre sen. Benim sargı duydum şey yapayım.
Dur dur onu vuracağım.
beş elli altı yok ya.
beş elli altı bende var yüz tane.
Tamam, tepe gelmiş. Tepeye dikkat edin.
Boşta.
Tepeye vurmaya çalışacağım.
Emre arkam var, sağ tarafın Emre.
Yok sağ tarafa bakıyorum da.
Aa, o tepeyi vurmuşlar onu.
Adam geldi. Şura geldi.
Marked a location.
Mustafa bıraktım abi burayı.
Beyler yan yanayız ha.
Abi, bo- abi bomba yerseniz öleceksiniz ha.
Oğlum mermiyi kim dızladı ya?
Ege aldı herhalde. E,
Tamam onlar gelecek tamam. Şu tarafa doğru gidiyor.
Marked a location.
Bomba yiyeceğiz. Ege tepeye dikkat et. Şurada var daha.
Marked a location.
Adam burada.
Marked a location.
Tepeye dikkat.
tepede hala adam var ya.
Tepeye oynayak ya Allah Allah.
Şura ne oldu?
Marked a location.
Beyler üçünüz tepeye oynayın sağdan. Ben supporttayım.
Gelin ben.
Şu taraftan.
Marked a location.
Şurada. Yatıyor yatıyor, oynayın hızlıca.
Marked a location.
Bomba atıyorum bir saniye.
Bir daha var. Bot. Tamam o da gitti. Mermi bitti beyler. Sol taraf sallıyor.
Marked a location.
Nereye salladı göremedim.
Ay.
Serkan abi.
Ev herhalde Mustafa.
Şunu çek çekemediniz değil mi? Çok vurdum.
Beyler çok açıksınız ha. Oğlum çok açıksınız oğlum ya.
Oyun çöktü benim, oyun dondu, oyun dondu ya.
Mustafa solda.
Helal. Sal.
Ege smoklaman lazım Ege.
Abi gel ben sana vereceğim.
Ege hızlı smoklaman lazım. Birisinin
Şuraya doğru smoke at.
Bilim yok la. Sola geçti Mustafa.
ses alabiliyor musun?
Aa buggy'ye bindi.
Enemies ahead.
Serkan abi geleceğim oraya.
Aa önde ağaçta Mustafa. Lan vuramadım. Şu ağaçta.
Enemies ahead.
Geç abi sen.
Aa arkamızda var ya.
Kanka or orada zaten vardı da bir de
Ben iyiyim şu an.
Bayılma bayılma.
oyun.
Sol taşa geçti biri iki yüz yirmideki.
Tamam iyisiniz değil mi? Beyler o adam alan dışı.
İyiyim ben.
Enemies ahead.
Aynen.
Ben alandayım.
Tamam siz dayanın.
Ada, Mustafa adam açıkta koşuyor.
Hangisi?
Ah be.
Enemies ahead.
Aa buggy'ye bindi. Aynı adam.
Bu ne yaptı? Ağaçtaki Mustafa.
O duruyor abi aynı yerde.
Ağaçta mı hala?
Hı hı.
Bana bomba atıyor şuradan.
Lan Allah kahretsin bomba.
Ben onu darlayacağım. Serkan abi bug'imiz var mı burada? Baksana bir. Bug'i gördüm gibiydi.
Şunu baydım, oynayabilir miyiz oraya?
Gel Serkan abi gel şuraya bir oynayalım.
Şuraya mı?
Bir saniye abi.
Enemies ahead!
Adam önümde abi.
Önümüz.
Gel. Abi arabayı alsana, spor arabayı. Şey.
Aa, tamam, tamam, bitti bitti burası bitti burası bitti burası bitti.
Gel.
Galiba emin değilim.
Gel Serkan abi. Abi gördüm tam önünde.
Ege bir şey.
Marked a location.
Buradaydı.
Ahead.
Serkan abi salla.
Helalsiniz.
Helalsiniz beyler.
Oy.
Chat bir helalinizi alırız.